Şimdi bazı fotoğraflar göstereceğim size. Evet ilk güncüm Orhan Efendi'ye vermiştim ya bir numaralı resimden. Efendim burası Nice Umumi Mezarlığı'nın Doğu Mezarlığı.
Abi Orhan Efendi'nin kim olduğunu da bir söylesin. Söyler misin?
Söyleyeceğim yahu, müsaade et yahu, Allah Allah.
Söyle önce.
Sultan Hamid söyledik.
Orhan Efendi, Orhan Efendi diyorsun. Ha.
Sen o sırada mesaj geçiyordun hayranlarına.
Bir daha söyle.
Ya bu internet manyağı oldu.
Bir daha söyle, evet. Ha.
Devamlı Twitter'da şeyde.
Tabii tabii hiç Twitter'a bir kere bile girmedim.
Efendim Orhan Efendi Sultan Hamid'in torunu 1994'te vefat ettiği sırada hanedanın en yaşlı erkek mensubuydu Osmanoğlu ailesinin.
Uydurma. Ha.
Ona hukuki hiçbir şey yoktu fakat hanedan reisi derler. 1924 sonrası ona hanedan reisi, o pozisyona yani en yaşlı şehzade olma pozisyonuna hanedan reisi denirdi. Ve Orhan amcanın rahmetli Orhan Efendi'nin dediği de şeydi. Ulan derler, hanedan reisi de en bunağına derler. Ben daha bunamadım ki derler. <laughs> Çok Allah rahmet eylesin, çok tatlıydı.
Ama esprili adamdı.
Şimdi efendim tabii, şimdi efendim ilk önce Morris var, ilk şey kesti efendim, burası Nice'in Doğu Mezarlığı. Bu fotoğraf 14 Mart 1994'te çekildi. Fotoğraflar tarafından çekilmiştir. Orhan Efendi'nin tabutu Nice'de vefat etti. Vefat çünkü biz Allah rahmet eylesin baba oğul gibiydik. Duydum hemen gittim o gün. Ertesi gün işte mezarlık şeyini hazırladık. Ama kimse de, o da mezarlık pahalıdır. Kimse de para yoktu. Muhtelit mezarlığa, yani karışık dinlere, değişik dinlerin bir arada olduğu bir mezarlığa defnettik. Şimdi göreceksiniz. Geçiyoruz ilk güncüm. İkinci resmi lütfen.
Daha mı ucuz orada?
Ucuz herhalde.
Çok ucuzdu. Efendim yaklaştır istersen. Bu efendim Orhan Efendi'nin tabutu. Bir kafaları kesme. Soldaki hanımefendi Melike Hanım Sultan, Melike Girodi, Sultan Mecid'in soyundandır. Kadriye Sultan'ın kızıdır. İbrahim Tevfik Efendi'nin torunudur. Orhan Efendi son yıllarında o bakmıştı. Yanında bendeniz. Öbür tarafta arkadaki beyefendi Melike Hanım Sultan'ın kocası Monsieur Girodi. Önde de kız kardeşi Emire Hanım Sultan, yani Kadriye Sultan'ın çocukları. O fotoğrafta o üç kişi de vefat etti. Tabutta da Orhan Efendi kefenlenmiş vaziyette. Şimdi geçiyoruz ilk gün. Şimdi buraya dikkat buyurun. Bunu gördük öteki resmi. Ha. Cenaze namazı efendim. Orada üç kişi gözüküyor, aslında dört kişi. Fotoğrafı ben çektim. Bakın şu sağ arka tarafı ilk gün yanaşır mısın? O da bir haç gözüküyor. Cross yani senin tabirinle. Yanaş, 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 yanaş. Yanaş, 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 yanaş. Yanaş. Haçı görüyorsunuz.
Evet.
Muhtelit mezarlık. Yani burada Müslüman da var, Hristiyan da var, Yahudisi de var, Budisti de var, dinsizi de var.
Bu namaz kılan zatlar Tunuslu. Evet ilk önce şimdi genişletebilirsin resmi. O kişileri kahveden topladım ben. Arap kahvelerinde dolaştım.
Yani onları toplamasan namaz kılacak kimse de yok.
Namaz kılacak kimse yok. Şeyden, tek kişiyle olur mu cenaze namazı? Bilmiyorum.
Cemaat lazım.
Yoktu, cemaat yoktu. Kahveden topladım getirdim. Onlar kıldılar Allah razı olsun namazını. Şimdi şeyi göreceğiz. Bir sonraki resme gelelim ilk gün. Bugün işte Osmanlı merakı, Osmanlı'ya dönüş, ruhu, bilmem nesi, Dedemi Sultan Hamid falan. Bütün bunlar bu şeyden başlamıştı. Orhan Efendi'nin İstanbul'da benim getirmemle başladı maalesef.
Hı.
Şimdi bakın dört kişi. Şimdi ilk öncüm sol tarafa gelelim. Sol, sol, sol. Orayı zoomlayalım. Orayı zoomlayalım. Hah.
Aa şey
Şimdi efendim arkada Bülent Osman var. Önde Melike Emire Hanım Sultanlar, arkada onların eşleri. Arkadakiler Fransız o iki kişi. Şey değil. Şimdi öbür tarafa gelelim ilk gün. Bu ortadaki mezarcı. O yeşil herif mezarcı. Buyurun.
Evet, 4 kişi şimdi görülüyor.
Cenaze namazı bu. Ha?
4 kişi görüldü, evet.
Dört kişiyle. Kahveden getirdim bunları.
Hmm.
ya.
Şimdi sağ tarafa gelelim. Orada gene haç gözüküyor zannedersem.
Yok.
Aa yok, burada gözükmüyormuş ötekinde. Bir önceki resme tekrar gelelim ilk gün. Bir önceki resme.
Arkada var, arkada haç.
Ha? Ha bakın arkada haç var işte.
Mezarcının arkasında var.
Evet.
Arkada da görünüyor, önde de.
O şeyde bakın arkada kazılmış haçın önüne defnettik biz. Ha.
Kaç yılda vefat etmişti?
Çünkü 94. Ne diyor? Niye gülüyorsunuz? Ne diyor? O da mı defin istiyor bu şekilde? Cross'un gölgesinde. Efendim, bu kadar kişiyle kalktı.
Tam 20 yıl olmuş. 20 yılda mı mezarlığı?
20 yıl sonra cenaze kaldırılır kardeşim. Fransa'da kaldırılır. Şimdi burada dedi evet efendim Sultanahmet şöyleydi böyle tamam.
Ya parasını mı vermek lazımdı mezar?
Önce amcanıza sahip çıksaydınız. Kemikleri Orhan Efendi'nin çukura atıldı.
Hmm.
Ve böyle çok örnek vardır Fransa'da.
Bilinmiyor muydu?
Ha? Herkese söyledim. Kızı vefat etti. Kız zaten yetişemedi cenazeye. Necla Sultan.
Onlar uzakta.
Adamcağız Türk vatandaşıydı. Türk vatandaşıydı şu bu. Ve zorla halledebildik. O da yer bulmak da mesele muhtelit mezarlıkta. Allah razı olsun Bülent çok uğraştı.
Hmm.
Şey yapmak için. Çünkü o Fransız şövalyesidir. Direnişten ve şeyden.
Tabii lejyon.
Hem Legion d'Honneur hem Honneur de Mérite'i var onun. O uğraşı şey yaptı falan filan. O şekilde alındı o yer. Şeyde ama parası verilmedi. Lafa gelince her şey vardır ama amcalarının yani ve en tatlı simalardan biriydi. Öf. Şeyden.
Verecek durumda olan da kaç kişi var, o da sorudur yani.
Hayır tamam ama o başka bir şey. Ama kalkıp da efendim biz dedemiz Sultan Ali bilmem ne işte. Sultan Ali'nin torunu geçen gün şeyse ne derler kemikleri kimsesizler mezarlığına çukura atılmıştır.
Biz burada hala Osmanlıca Osmanlı gölgesi, haşmeti şu bu, Sultan Hamid Han Hazretleri diye konuşuyoruz. Torunu geçen hafta ve defalarca rica ettim. Şunu yapacaksanız yapın. Varis sizsiniz diye. Kaç kişiye? Bir kişiye değil, çok kişiye söyledim ben. İnşallah maşallah da bitti. Yani oraya gidip mezarın başına çiçek dikip fotoğraf çektirmekle olmaz o iş. Vallahi bilseydim ben verirdim.
Evet.
Aklıma unuttum, aklıma gelmedi bu kadar şey olacak. Ama senelerce söyledim. Adamlar pat, bir de şey diyorlar. Ulaşamadık ailelerine diye açıklama yapmışlar.
Fransızlar.
Fransızlar bizim Marsilya konsolosluğuna söylemişler. Yani konsolos açıklamışlar orada. İmkansız ulaşılamaması. İmkansız ulaşılamaması.